Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kunai'nin kılıcını yapacağız. Bize lazım olan üç kağıt, bir makas, bir cetvel, bir kalem ve bir pirit. Evet arkadaşlar, önce kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Açıyoruz ve bu ucu buradan katlıyoruz. Öbür ucu da aynı şekilde. Ve bunu buradan katlıyoruz. Öbür tarafı da. Ve buradan bir daha katlıyoruz. Aynısını buraya da yapıyoruz. Ve buradan ortadan ikiye katlıyoruz. Cetveli alıp yirmi bir santimetreden kalemimizle çizip kesiyoruz. Ve açıp burada bekletiyoruz. Öbür kağıdı alıp gene ortadan ikiye katlıyoruz. Açıp makasla kesiyoruz. Gene ortadan ikiye katlıyoruz. Açıp makasımızla kesiyoruz. Bir daha katlıyoruz. Açıyoruz. Ve katlıyoruz. Ve burayı gene ikiye katlıyoruz. Açıp bir ucu ortaya katlıyoruz. Ve bu ucu da aynı şekilde. Bu ucu uca kıvırıyoruz. Bu ucu da alıp kıvırıyoruz. Arkasını da çevirip fazlalıkları içeri atıyoruz. Açıp onu çeviriyoruz. Ve buralarını da açıyoruz. Elimizi alıp bu altı Pirit sürüyoruz. Bu, bunu uçları katlıyoruz. Ve buralardan çizgilerden katlıyoruz. Kağıda da aynısını yapıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Uçları ortaya kıvırıyoruz. Gene buradan buraları ortaya katlayıp arkasını çeviriyoruz. Buraları katlayıp açıyoruz. Çeviriyoruz. Bunları açıyoruz. Yani pirit alıp alta sürüyoruz. Bunları böyle katlayıp çizgilerden katlıyoruz. Evet. Bunu ortadan ikiye katlıyoruz. Açıyoruz. Bir daha ortadan ikiye katlıyoruz. Açıyoruz. Bir daha katlıyoruz. Bunu buradan kıvırıp çizgiden kıvırıyoruz. Bunu da aynı şekilde. Ve bunları bir daha katlıyoruz. Piritimizi buraya sürüyoruz. Ve katlıyoruz. Bu kağıdı alıp ikiye katlıyoruz. Bir daha katlıyoruz. Ve buradaki çizgiye bir daha katlıyoruz. Ve böyle döndürüyoruz. Buraya gelince piriti alıp buradan piritimizi sürüyoruz. Ve buradan da katlıyoruz. Bu kağıdımızı alıp böyle bir şekilde çubuk yapıyoruz.
Bunu böyle tutuyoruz. Piritimizi açıp uca sürüyoruz. Ve buradan böyle katlıyoruz. Ve piritimizi de kapatıyoruz. Şuradaki ha, dayanıksız yerlerden kesiyoruz. Evet. İlk kağıdımızı alıp bu kağıdımızı da alıyoruz. Ve bunu buraya koyuyoruz. Burada olduğu kadar yapıştırıcı sürüyoruz. Ve ters çeviriyoruz. Ve buradaki bütün her yere pirit sürüyoruz. Ve katlıyoruz. Burayı açıp burayı açıp buradan geçiriyoruz. Ve bu parçayı alıp yiyoruz. Bunu da ikiye katlanmış şekilde böyle yapıştırıyoruz. Ve buradan katlıyoruz. Aynısını açıp bu tarafı da yapıyoruz.
Ve buradan böyle katlıyoruz. Ve burayı kesiyoruz. Ve şu arayı açıp buraya geçiriyoruz. Sonra indirip şu araya yapıştırıcı sürüyoruz. Öbür tarafa da ve bunu böyle geçiriyoruz. Bunu alıp baş parmağımıza takıp böyle böyle yuvarlıyoruz. Ve bunu buraya, bunun buraya gelecek şekilde böyle katlıyoruz ve buradan böyle katlıyoruz. Şuradaki kat yeri böyle ikiye katlıyoruz. Ve buraya yapıştırıcı sürüyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Açıyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Katladığımız yerleri yapıştırıyoruz. Ve buraya çubuğun içine koyuyoruz. Ve buradan bastırıyoruz. İyicene bastırdıktan sonra kılıcımız hazır.